Evet, araba akülerini doldurmak için işe yarayan laptop adaptörüdür bu. Bunun bir videosunu çekmek istedim. Ben bayağı uzun zamandan beri, 2-3 seneden beri kullanıyorum bunu. Bilmeyen arkadaşlar vardır. Bilgisi olsun. Şu hemen geçeyim kısa kısa 20 volt yazan yer. Yani 20 volt olacak veya 18 olur, 19 olur. 4,5 amper yazıyor. Bunlar çok güzel araba aküsü dolduruyor. Yani 72 amper olur, 60 amper akü olur. Fark etmez. Bu da bir laptop adaptörüydü. Yani piyasa bilgisayarların fanlı ne o, adaptörleri deniyor. Onlarla da aküyü dolduruluyor diyor ama ben onlarla da denedim. Onlar bir işe yaramıyor. Öyle pek dolum yapmıyor. Yapsa da çok güzel bir dolum yapmıyor. Bilgisayar kasasının içinden çıkanları diyorum. Onlar pek randımanlı dolum yapmıyor. Bu %100 denenmiş. Kaç sefer şarj ettik arabalar akülerini bittiği zaman falan. Dolum yapıyor. Hatta şu an bağlayacağım ben. Bağlamadan önce bir video çekeyim dedim. Dediğim gibi voltu 18, 19 olur, 20 volt olur, 17 olur. Yani şu volt ne kadar yüksek olursa o kadar güzel dolduruyor aküyü. Ne kadar dolduracağız, şarjda durması gerekiyor derseniz 2 saat dursa şarjda yeter. Cihaz bu ısınma yapıyor ama o kadar aşırı bir patlayacak gibi bir ısınma falan yok. Haliyle yüklenme yaptığı için ısınma yapıyor 2 saatte. Ama herhangi bir zarar, ziyan yok. Artı eksi nasıl bulacağız dersen hemen geçeyim. Şöyle cihazdan çıkan kendi kablosu var. Bu zaten belli. Bunu 220 fişe takacağınız. Şöyle açayım. Ondan sonra şu ucunda bunlarda normalde kafa vardır laptopa takmak için. Herhangi bir uç kısmından bir yerden kesin. İçinden genellikle beyaz kablo çıkar. Biri beyaz, biri de şeydir. Hiç kablo falan yok onun dışında. Direktman bir açık kablo. Yani belli oluyor çapraz şöyle açıktır kablo. O şase. Şase kısmına bağlanacak.
Renkli dışı kaplı olan şu parmağımla gösterdiğim yerde beyaz renk bu. Bu artı. Şurası hep şase oluyor yani. İki tane çıkar zaten. Bir tane kablo, bir tane dışı soyuklu bir kablo çıkar. Şu siyah yardığınız zaman, kalın dışını yardığınız zaman içinden açık kablo çıkacak. O şasedir. Şase kısmına bağlanacak. Dediğim gibi uç tane iki tane şöyle nalburlarda falan vardır, elektrikçiler vardır. Maşa alırsanız artı kısmını belli olsun diye kırmızı işaretli olarak takarsanız bu artı olarak bilirsiniz, şaşırmazsınız. Şuraya da siyah eksi yaptım ben maşa. Bağladım, buna çok güzel. Akü dolum oluyor yani %100 dolduruyor. Şimdi hatta bağlayacağım ben birazdan. Dediğim gibi bağlamadan önce bir çekeyim dedim video. Paylaşayım. Bilmeyenler için faydalı. Şu cihazı nerede bulabiliriz falan derseniz yoksa bile şimdi hafta sonları falan hurda pazarları kuruluyor. Hurda pazarlarında dolu. Yani fiyatı ne diyeyim 15 liraya falan rahat alırsınız yani. Ama voltajına özellikle bakın yani. 17-18 watt, 19 watt, 20 watt olur. Laptop adaptörü bu. 15 lira işini çözersiniz. Yani aküyü şarja vermeye falan gerek yok. Elektrikçilere vermeye gerek yok. Zaten kendi işinizi kendiniz göreceksiniz. Çok zor bir şey yok. Dediğim gibi artı eksiği bağlayacağınız 3 tane birer tane maşa. Tak istediğin gibi istediğin zaman şarj edebilirsiniz. Hayırlı akşamlar. Bu kadar.